Ya ya ya. Arkadaşlar şu ileride başka birinin hayvanları var. Onlar da hepsi gebeler. Gelip bizim hayvanların içine karışırlarsa bizim hayvanları da döverler. Bundan dolayı dana falan atarlar, yazık olmaz. Onlar sanki bu taraftalardı, biraz o tarafa doğru vurayım. Döneyim hayvanların yanına. Bu arada hayırlı bayramlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Oho! Arkadaşlar bunlar hepsi gebeymiş. Bundan dolayı adamın hayvanlarına yazık olmaz. Dana mana atarlar. Enteresan bir şeyler bunlar da. Böyle hayvanların kokusunu alsınlar. Koşarak geliyorlar, işlerine giriyorlar. Ha, zaten burada yatmışlar birazı. Bunlar birazdan sahibi gelir, bunları suya götürür zaten. Ama gelmeyin bu tarafa, tamam mı? Hayvanların kokusunu aldılar mı? Koşarak geliyorlar. Önüne geçsen de durmuyorlar yani, öyle de inatçılar biraz. O ta nereden geliyor bak bak.
beş dakika yerinde durmuyor ya Boyka. Daha demin yukarı çıkıyordu ben buraya doğru geldiğimde. Dönmüş aşağı gitmiş bir daha. Sıcaklar da hayvanı mahvediyor. E bir de yaraları da var. Sinekler de köpeği rahatsız ediyor. Bazı arkadaşlarımız Boyka hep mutsuz gibi görünüyor diyenler var. Bu sıcakta bazı köpekler hayvanlara bırakıp köye kaçıyorlar arkadaşlar. Hava bulutluysa Boyka'nın keyfi yerinde. Bir arası falan yoksa tabi. Arkadaşlar, hayvanların yatış saati. Onlar tabi böyle yatınca da biz de mecburen rahat ediyoruz, yatıyoruz. Buna, bunu fark ettim. Yani buralarda belirli bir yerlerde böyle hayvanların yatağı diye bir yer yok. Nerede doyarsa, nerede yatarsa. Bu arada yeni kanal üyelerimiz var. Hoş gelmişler. Sefalar getirmişler. Tüm üyelerimize selam olsun. Aramıza yeni katılan üyelerimiz var arkadaşlar. Boyka'yı arıyorum da bulamıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum nerelerde şu anda. Sinekler hayvanı rahatsız ediyorlar. E, yaraları dolduğu için ta aşağı gidiyor arkadaşlar. Gidip suya giriyor geliyor. Ondan sonra gelip çalıların arasına falan bir yerlere girmeye çalışıyor. Sabah serinini ve akşam serinini çok seviyor. Ama böyle bu saatleri falan istemiyor arkadaşlar. Şimdi çağırıyorum yanıma da gelmiyor. Kim bilir nerelerde yani. Şimdi buralara dediğim gibi o sabah o gezen köpekler de vardı. Fark ettim Boyka'yı tuttum ya, fark etmeseydim Boyka onları görseydi direkt giderdi. Ondan sonra al başına bela. Şimdi böyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi onlar iki taneler veya üç taneler Boyka'ya büyük zarar verirler. Ama tek başına oldukları zaman da emin olun ki Boyka onlara büyük zarar verir. Yani hiçbir cana da yani bir zarar gelmesini istemiyorum. Ya sıcakları yani o, o köpekler de hayvanlara gidiyorlar.
Bir bu taraflara gelip bir turunu atıp öyle gidiyorlar yani. Çünkü bu taraflarda özellikle bu karşı ormanda falan buralarda büyük ihtimalle e, zamanda çok avlanmışlar. Domuz için geliyorlar. Bazen buralardan sesleri geliyor, havlıyorlar. Onu oradan uzaklaştırana kadar da durmuyorlar arkadaşlar. Rahatsız ede ede havlıya havlıya işte onu oradan uzaklaştırıyorlar. Açık bir alan buldukları zaman da böyle o büyüklerine değil de daha küçük olanlarına ya da yavru olanları ekipten ayırıp avlayabiliyorlar köpekler. Yani buralarda hiç kurda falan denk gelmedim ama düşüncem de bu yöndeki domuz burada varsa kurt da vardır. Ama daha hiç bize denk gelmedi yani.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu videoyu kısa tutacağım çünkü çok başım ağrıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.